Bismillahirrahmanirrahim. EHLİBEYT İLE KURAN Nuru programına hepiniz hoş geldiniz. Bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kur'an-ı Kerim'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakara suresinin on yedinci ayetinde kalmıştık. Bugün inşallah on yedinci ayetten yirmi, yirminci ayete kadar bir tefsir sohbeti düzenlemeye çalışacağız. Bu ayetler halen münafıkların durumunu anlatıyor. Münafıkların nasıl aşağılık bir durumda olduklarını bize izah ediyor. Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâran felemmâ âdâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakehum fî zulûmâtin lâ yubsirûn. Âmennâ billah. Sadakallahul aliyyul azim. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de daima misaller verir insanlara. Bu misalleri vermenin ana hedeflerinden bir tanesi de insanoğlunun o donuklaşmış, kalaslaşmış zihniyetini hareket ettirmektir. Misaller buna çok faydalı olmaktadır. Ne buyuruyor Yüce Mevlamız ayet-i kerimede? Bakara suresinin on yedinci ayetinde Meseluhum, onların misali, yani onların misali onların benzetmesi, yani onlar şuna benzer. Meseluhum kemeselillezi istevkade naran, onların misali ateş yakana benzer. Felemme adâet mâ havlehu, o ateş etrafını aydınlatınca zeheballahu binurihim, Yüce Allah onların nurunu, bakışlarını, görme yetilerini alır ve terakehum fi zulumatin la yubsirun, ve onları görmeyecekleri bir karanlık içerisinde bırakır. Tabi Yüce Allah bırakmakla vasfedilir mi? Normalde vasfedilmez. Fakat burada münafıklar bunu arzuluyor. O yüzden karanlıkta bırakılıyorlar. Onların talebi neticesinde, zira Yüce Allah insana özgür irade vermiştir. Sen istersen nuru arzu edebilirsin ya da karanlığı, zifiri karanlığı. İşte Münafıkların burada zifiri karanlığı nura tercih ettiklerini görüyoruz. Onların misali geceleyin ateş yakıp etrafını aydınlattığı zaman gözlerinin nuru alınan ve karanlıklarda görmeyenin misali gibidir. İnsan eğer geceleyin ateş yakarsa ve ateşe fazla bakarsa o ateşten çıkan o aydınlık, o nur onun gözünü alır ve yanı başında olanı dahi görmemeye başlar. on sekizinci ayette şöyle devam ediyor Yüce Mevlamız. Summun bukmun umyun fehum la yarciun. Onlar kördür, sağırdır ve dilsizdir ve onların artık dönüşü yoktur. Neden dönüşü yoktur? Daha önce de bahsetmiştik. Zira Yüce Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Bu mühürleme de insanların haramda inat etmelerinden kaynaklanıyor. Muhalefette inat etmelerinden kaynaklanıyor. İnsanoğlunun bir kapasitesi var. Haramı doldurma, ameli açıdan haramı doldurma kapasitesi. İşte o kapasiteyi doldurduğu zaman onun kalbi ne oluyor? Kararıyor ve mühürlenmiş oluyor. Artık onun dönüşü yoktur. Dönüşü olmadığı zaman o aslında kördür, basiretsizdir, hakikati asla göremez, sağırdır. Ona söyleneni işitse dahi onun içeriğini idrak edemez, sağırdır. Dilsizdir. O artık hikmetli sözler ve hikmetli fikirleri asla dilinden telaffuz edemez. Summun bukmun umyun fahum la yarciun. on dokuzuncu ayette ise şöyle devam ediyor Yüce Mevlamız. Ev kesayyibin mines semâi fîhî zulumâtun ve ra'dun ve berkun yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim mine's-savâ'iqi hazeral mevt vallahu muhitun bil kâfirin. Yüce Allah misal vermeye devam ediyor. Nasıl ki on yedinci ayette misal verdiyse on dokuzuncu ayette de şöyle bir misal veriyor. Ya da onların misali, örneği buyuruyor ki ya da onlar karanlıklar içerisinde gök gürültüsü, şimşek parıltısı altında gökten boşana boşana yağan yağmura tutulmuşa benzerler. Ölüm korkusuyla yıldırımların sesini duymamak için parmaklarıyla kulaklarını tıkarlar. Oysa Allah kafirleri çepeçevre kaplamış ve kavramıştır. Yani onların hiçbir şekilde kaçışı da yoktur. Bununla ilgili İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, şöyle buyuruyor.
Münafıklar ihanetleri dolayısıyla Resulullah'ın kendilerini uyarması, hangi lanetlere ve azaplara uğrayacaklarını bildirdiğinde kendilerine şimşek gibi ağır gelen sözleri duymamak için kulaklarını kapatıyor veya duymazlıktan geliyordu. Peygamber Efendimiz münafıkların ne kadar arttığını gördü ve münafıkları ahirete yönelik elinden geldiğince uyardı. İşte onları uyarırken Peygamber Efendimizin o muazzam sözleri onlara çokça ağır geliyordu. Tıpkı şimşek gibi, tıpkı fırtına gibi onlara ağır geliyordu. yirminci ayette ise şöyle buyuruyor, yine misal veriyor Yüce Mevlamız, şöyle buyuruyor: يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ. Neredeyse o şimşeklerin parıltısı onların gözlerini alacaktı. كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُمْ مَشَوْا ف۪يهِ. O şimşeklerin parıltısı etrafı aydınlattığı zaman onlar yürürlerdi. Ve اِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ. Karanlık basınca ise kamu, dururlardı. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Oysa Yüce Allah dileseydi onların hem işitmesini hem de görme yetilerini alırdı. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Yüce Allah'ın her şeye gücü yeter. Şimşek parıltısı neredeyse gözlerini alacak onların. Şimşek her çakıp parladığında yürürler. Karanlıklarda kaldıkları zaman ise dururlar. Yüce Allah isteseydi onların işitmelerini ve görme yetilerini alırdı. Kuşku yok ki Allah'ın her şeye gücü yeter. yirminci ayete kadar Yüce Allah bu münafıkların durumlarını bize aktardı. Onların misallerini bize verdi, durumlarını bize aktardı, hal hareketlerini, kişilik özelliklerini Yüce Allah bize böylece beyanda bulunmuş oldu. İkinci bölümde çok değerli bir izleyicimiz şu soruyu soruyor bize. Diyor ki, insan ahireti kazanma ile ilgili hangi durumda olmalı? Yani ahireti kazanmış gibi mi davranmalıyız yoksa umudumuzu mu kesmeliyiz şeklinde soru sormuş. Elbette ki İslam dininin ahiret ile ilgili bir bakış açısı var. Bizleri hayatımızı yaşarken ahireti unutmamamız için bayağı uyarmıştır İslam.
Dünyayı en iyi şekilde yaşamaya çalış. Helaller dairesi içerisinde mutlu olmak için gayret et. Ancak bunu yaparken asla ahireti unutma. Elhâkumut tekâthur. Çoğalma, çoğaltma sizleri oyaladı. Asla oyalanmayın. Nasıl yani? Yani elbette ki dünyada daima artıda olmalıyız. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iki günü eşit olan ziyandadır. İki günü eşit geçen insan ziyandadır. Bu nedenle kesinlikle insanın daima artıya geçmesi lazım. Her anlamda kendini geliştirmeli ve her anlamda kazanç sağlamaya çalışmalıdır. Ancak bunu yaparken asla ahiretini unutmamalıdır. Ahiretle ilgili de insanın, özellikle yani mümin insanın bakış açısı beynel havfi ve rica, korku yani endişe ve umut arasında olmalıdır. Ahiretimize umutla bakmalıyız. Tabii bu bakış açısını geliştirmek için de daima hayırlar işlemeliyiz. Ancak hiç kimse, hiçbir insan ahiretini de garanti altına almış değildir. Yani bu bakış açısıyla da bakmamak lazım. Asla umudumuzu yitirmeyeceğiz. Yüce Allah'ın rahmeti çokça geniştir. Ancak hiçbir zamanda sanki ahiretimizi garantilemiş şekilde de bakmamalıyız. Bunu beynel havfi ve ricai şeklinde ifade etmiş bizim ariflerimiz. Diğer kısım ise gündem. iki bin yirmi dördü arkamızda bıraktık ve iki bin yirmi beşinci yıla geçtik. Yeni bir yıla geçtik. Müslüman bir insanın normalde her gün bir muhasebe yapması gerekir. Bizim günlük muhasebelerimiz, haftalık muhasebelerimiz, aylık muhasebelerimiz ve yıllık muhasebelerimiz şeklinde periyotlarımız var. Yani mümin insanın daima kendine eleştirel bakması gerekiyor. Bu da nefsi muhasebeye tutmayı gerektirir. Yani insanoğlunun daima nefsini murakabe ve muhasebe altında tutması gerekir. İşte geçen yılı iyice muhasebeye almamız lazım. Geçen yıl yaşadıklarımızdan ders almamız lazım. Bu önümüzdeki yıla umutla bakmamız lazım. Ve iki bin yirmi beşi asla iki bin dört gibi yaşamamak lazım. Yani daha kaliteli, daha iyi bir şekilde yaşamaya gayret etmemiz lazım. Tabii iki bin dört yılı çok çetrefilli bir yıldı. E, bütün müminleri ve onurlu insanları üzen olaylarla dop doluydu. Bununla beraber hepimizin de umutları vardı gelecekle ilgili. İnşallah bu iki bin yirmi beş yılı hepimiz için, bütün müminler için rahmet dolu bir yıla dönüşür. Bu yeni yılın dünyamıza, bölgemize ve ülkemize barış, huzur ve muhabbet getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Bizi izleyen herkesin yeni yılı mübarek olsun inşallah. Geleceğe umutla bakıyoruz. Bölgemizde olaylar hiç hız kesmeden devam ediyor ve bu olaylar içimizi burkuyor, hüzünleniyoruz. Ancak geleceğe umutla bakmak istiyoruz. İnşallah bu yeni yılda bölgemizde yanan ateşler söner, insanlar huzura erer ve açlık, yoksulluk, kan ve gözyaşı olmayan bir yıl diliyoruz herkese. Bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.